Bir oyun oynarken en fazla ne kadar sinirlenebilirsiniz? Monitöre yumruk atabilir veya ekipmanlarınızı parçalayabilirsiniz, değil mi? Peki ya oyunda sizi deli eden kişiyi gerçek hayatta bulup onu bıçaklar mıydınız? Cevabınızın tabii ki hayır olduğunu düşünüyorum. Ne de olsa bu çok çılgınca bir hareket olmakla beraber bir oyun için fazla abartılı olacaktır. Fakat Julien isimli bir adam C S'de kendisini sinir eden bir kişiyi bulmak için aylarca çabaladı ve oyundaki intikamını gerçekte aldı. Peki bu korkunç olayın detayları neydi? Neden bu kadar sinirlendi? Saldırı planını nasıl yaptı? Başarılı oldu mu ve ne cezası aldı? Tüm bunları öğrenmeye hazırsanız ben ENESUP ve iyi seyirler dilerim. Eğer video hoşunuza giderse lütfen abone olmayı unutmayın çünkü videolarımı izleyen devasa bir kesim abone olmadan geçiyor. Kısa bir hatırlatma yaptığımıza göre hikayeye başlayalım. Counter Strike tarihi birbirinden farklı yüzlerce garip olayla dolu. Bunlar genelde yapılması zor hareketler, eğlenceli ve komik anlar olmakla beraber bazen de trajik ve korkunç olaylar da olabilmekte. Tüm bu olaylar zincirinde dikkat çeken ve dönemin sosyal medyasında büyük ses getiren bir olayı anlatacağım. Olayın kurbanı Mikel o zamanlar C S oynayan bir gençti. Bu arada adamın ismini belki yanlış telaffuz ediyor olabilirim, kusura bakmayın. Diğer oyunculara kıyasla gerçekten iyi oynuyordu. Girdiği her maçı kazanır ve teke tek kapışmalarda rakibine acımazdı. Maçlarda hep en çok vuran olur ve C S topluluğu tarafından saygı duyulurdu. Mikel'in iyi oynayışı yavaş yavaş tüm C S alemine duyulmaya başladı. Namı yayılıyor, saygı duyuluyor ve girdiği sunucularda selamlanıyordu. Yani kısaca C S topluluğu tarafından sevilen bir oyuncuydu. Bir gün yine girdiği bir maçta çok iyi oynuyor ve hep son rakibiyle karşı karşıya kalıyordu. Her sona kaldığında rakibiyle dalga geçiyor ve bıçakla öldürüyordu. Eğer hayatınızda hiç C S oynadıysanız oyunda bıçak yemenin ne kadar aşağılayıcı bir ölüm şekli olduğunu bilirsiniz. Yani bildiğin adamla dalga geçiyormuş gibi oluyor. İşte bu maçta dalga geçilerek bıçak yiyen kişi yirmi yaşındaki Fransız Julien Barreaux'tu. Julien kendisiyle dalga geçilmesini kaldıramadı ve sinir krizi geçirdi. Chatten Mikel'e ölüm tehditleri yağdırdı ve oyundan çıktı. Mikel onu yenilgiyi kaldıramayan basit bir rakip olarak gördü ve yazdıklarını pek ciddiye almadı. Ama Julien yazdıklarına çok ciddiydi. Julien Mikel'i bulmaya kararlıydı. Elindeki tek bilgi Mikel'in oyundaki nickiydi. Sadece bu bilgiyle bulmak çok zor gibi görünse de Mikel popüler bir oyuncu olduğu için işler çok daha kolay bir haldeydi. Julien günlerce, haftalarca ve hatta aylarca araştırmalar yaptı. Yaklaşık altı ay süren bir araştırmanın sonunda Mikel'in yaşadığı evi buldu. Hemen yola koyuldu. Plan basitti. Mikel'i tıpkı oyunda kendisine yaptığı gibi bıçaklayarak öldürecekti. Bir süre yolda zaman geçirdikten sonra Mikel'in sokağına geldi. Bıçağını hazır edip evin kapısını çaldı. Mikel her zaman yaptığı gibi C S oynamaya devam ediyordu o sıra. Zilin çaldığını duyunca merak etti ve kapıya doğru yöneldi. Kapıyı açtığında Julien hızlıca bıçağı adamın göğsüne sapladı. Bıçak yiyen adam yere yığıldı. Onu kanlar içinde gören Julien de koşarak olay yerinden kaçtı. Olaydan bir süre sonra Julien yaptığı saldırıyı C S'de itiraf etti. Oyunun en popüler kişisini ortadan kaldırmıştı. Bununla övünmeyecek de ne yapacaktı, değil mi? Yaptığı bu itiraftan hemen sonra polisler tarafından yakalandı. Ardından mahkemeye çıktı ve kasten adam yaralama, kasten öldürmeye teşebbüs suçlarından iki yıl hapse mahkum edildi. Buna ek olarak hakim Julien'in takıntılı ve orantısız hareketleri sebebiyle toplum için bir tehlike yarattığını söyleyerek psikiyatrik tedavi ve öfke kontrol terapisi görmesini zorunlu kıldı.
O dönem birçok kişi bu cezanın yetersiz olduğunu söyleyerek gündem haline getirmişti. Peki tüm bu olayın kurbanı Mikkel'e ne oldu dersiniz? O dönemki raporlara göre bıçak Mikkel'in kalbinden sadece birkaç santim uzağa saplanmış ve bu sayede hayata kalmıştı. İyileştikten sonra ise oyunda tekrar aktif olmadı. Binlerce insanın saygısını ve sevgisini kazanan C S efsanesi oyunu bırakmıştı. Belki başka bir isimle oynamaya devam etmiştir, kim bilir. İşte hikaye bu kadardı. Siz siz olun, oyunlarda sinirliyken yazdıklarınıza dikkat edin. Bu tarz durumlarla kimse karşılaşmak istemez, değil mi? Eğer videoyu beğendiyseniz beğenebilir ve abone olabilirsiniz. Videolarımı izleyen çok çok büyük bir kesim abone olmuyor. Bu yüzden eğer gerçekten beğendiyseniz kanalıma bir göz gezdirin ve abone olup olmamaya karar verin. Ayrıca açıklama kısmındaki Discord sunucumuza da gelebilir ve beni ENESUP bir Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Video hakkında görüşlerinizi ve varsa video fikirlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepsini tek tek okuyorum. Bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.